Shell Helix Türkiye Rally Şampiyonası'nın 3. ayağı olan Eskişehir Eti ESOK Rallisi geçtiğimiz ay Eskişehir'de gerçekleşti. Toplam uzunluğu 116 kilometre asfalt zeminli 8 özel etaptan oluşan rally 23 Haziran 2022 Perşembe günü saat 20.30'da Odunpazarı Evleri Meydanı'nda düzenlenen seremonik startla başladı.
Etaplar yarın başlıyor. Başlıyor.
24 Haziran Cuma günü saat 10'da Eskişehir Atatürk Stadyumunda yer alan Servis Park'tan başlayan Eskişehir Eti ESOK Rallisi'nde ilk gün 4 özel etap geçildi ve yarış yine Servis Park'ta son buldu. 25 Haziran Cumartesi günü saat 10'da başlayan ikinci günde değişken hava şartları büyük bir rol oynadı. Geçtiğimiz programlarımızda Ulusal Rally Şampiyonası ve TOSFED Oğuz Gürsel Rally Kupası yayınlarını yapmıştık. Bu bölümümüzde Castrol Ford Team Türkiye tarafından 2017'den itibaren yeni formatıyla devam eden ve Ford Fiesta'lar için özel olarak düzenlenen Fiesta Rally Cup'ta bu yıl yeni 4 çeker Rally 3'lerin de mücadeleye katılmasıyla rekabet üst seviyedeydi. İşte Ford Fiesta Rally Cup ve ESOK Rally'sinin ilk günü başlıyor. Sezonun ikinci yarışında Yeşil Bursa Rallisi'ni kazanan ve Fiesta Rally Cup liderliğine oturan Serhan Türkkan Koray Akgün, Shell Helix 2022 Türkiye Rally Şampiyonası'nın 3. ayağı Eskişehir Rallisi'nde Ford Fiesta Rally Cup genel klasmanını kazandı. Türkkan ve Akgün ikilisi müthiş hızıyla Fiesta Rally 3'te birincilik elde ederken genel klasmanda 6.lığa yerleştiler.
Castrol Ford Team Türkiye ekibi Efe Ünver, Bahadır Gücenmez ikilisi ilk gün geçilen 4 etap sonunda performanslarının karşılığını genel klasman ikincisi olarak aldılar. Castrol Ford Team Türkiye'nin bir diğer yetenekli sürücüsü Ant Sulman ise başarılı zamanlarıyla dikkat çekti. Ant Sulman, Mehmet Akif Yalçın ikilisi belki de bu sezon yeni aldıkları araç Fiesta Rally 3 ile ilk kez bu kadar uzun haşır neşir oldular. İlk gün sonundaysa Ford Fiesta Rally Cup'ta genel klasman üçüncüsü oldular. Burak Başlık, Özcan Bahadır ikilisi de rally'ye iyi bir tempoyla başladılar. İlk gün geçilen 4 etap sonunda genel klasman dördüncüsü oldular. Efsane dansçı, şimdilerin ise efsane pilot adaylarından Levent Şapçılar harika bir gün geçirdi. İlk gün yeni otomobili Ford Fiesta Rally 3'le harika bir performans sergiledi. Levent Şapçılar Deniz Gümüş ikilisi ilk 3 etapta 5. zamanları yaparlarken 4. etapta ise 4. oldular. Gün sonunda genel klasman 5.si olurlarken kategori 4'te 1. oldular. Şimdi biz susuyoruz ve Şapçılar Gümüş ikilisinin aracına konuk oluyoruz.
Evet. Hemen sol 3, 4'e kapanır. Artı 4,5 50, tabela sol 2,5. 40. Sağ 4,5. 150'den sonra açıkla 1 gitmiyorsun, kapak sağ 4.
Castrol Ford Team Türkiye'nin genç pilotu Erol Akbaş, Bursa Rallisi'ndeki performansından uzak görünse de ilk gün sonunda zirveye yakındı. Geçilen 4 etap sonunda elde ettiği zamanlar onu Fiesta Rally Cup'ta 6. sıraya taşıdı. Erol Akbaş, Egemen Dural zaman zaman tempoyu yükselttiler ancak bazı aksilikler de yakalarını bırakmadı. Buna rağmen günü 2 dakika zaman farkıyla 6. sırada tamamladılar. Aynı takımdan Erdem İlbaylı, Soner Çevik ikilisi ise performansı yükselen ekip olarak dikkat çekti. Ekip ilk gün geçtikleri 4 etap sonunda genel klasman 7.si oldular.
Castrol Ford Team Türkiye pilotları Hakan Gürel, Çağatay Kolaylı sezona hızlı başlamışlardı. ESOK Rally'sine de iyi başladılar ancak 3. etapta sağanak yağmura kuru lastiklerle yakalanınca yol dışına savruldular. Burada zaman kaybeden ekip etabı 12. sırada tamamlayabildi. Dolayısıyla Gürel Kolaylı ekibi bu zaman kaybıyla ilk gün sonunda Ford Fiesta Rally Cup Genel Klasman 8.si oldu. Taner Oruç Yusuf Çelik ikilisi Ford Fiesta R2 otomobilleriyle ilk günü Fiesta Rally Cup'ta 9. sırada tamamladı. Efe Albağlar, Ersin Örense ilk gün sonunda Fiesta Rally Cup'ı ilk 10 içerisinde tamamlamayı başardı. Cem Yudulmaz, Ali Emre Yılmaz ikilisi ilk gün kontrollü sürüşü tercih ettiler. Firuz Kanatlı 1 ve Firuz Kanatlı 2 etaplarını 10 ve 11. sırada tamamladılar. Gülay Kanatlı 1 ve 2. geçilişlerinde ise 11 ve 12. zaman yaparak ilk günü Ford Fiesta Rally Cup 11.si olarak tamamladılar. Castrol Ford Team Türkiye takımına geçtiğimiz yarıştan itibaren dahil olan İranlı ekip Saber Khosravi, Hamad Might, Ford Fiesta R1 otomobilleriyle ilk günü 12. sırada tamamladılar. Özcan Söke Bursa Rallisi öncesi Ford Fiesta Rally 3 otomobil almıştı. İlk rallisine test yapamadan katılmıştı. Aracına tam istediği gibi alışamamıştı. Bursa Rallisi'nde de rahatsızlanınca doktorları yarışmasının uygun olmadığını söyleyince yarışa katılamamıştı. Dolayısıyla ESOK Rallisi'ne de alışık olmadığı aracıyla katıldı. Özcan Söke, Yüksel Karasu ilk gün 1. ve 3. etaplarda iki kez spin attılar ve değerli zamanları orada bıraktılar. İkinci etapta performansları iyiydi. 4. zaman yaptılar. Ama 4. etapta yine araçları kayınca etabı 9. sırada tamamladılar. Gün sonunda ise Fiesta Rally Cup genel klasmanında 13. sırada yer aldılar. Kemal Çetinkaya, Tolga Tezeken ikilisi Ford Fiesta R1 otomobilleriyle ellerinden geleni yaptılar. Ancak onlar da zaman zaman problemler yaşadı. Gün sonunda Fiesta Rally Cup'ta 14. oldular. ESOK Rally'de Fiesta Rally Cup'ta ilk gün bu sıralamayla tamamlandı. Ekipler ikinci gün için otomobillerini son kez servise sokup ardından kapalı parka çektiler.
Rally'nin ikinci gününde Fiesta Rally Cup ekiplerinin kıyasıya mücadelesine tanıklık ettik. Rally'nin ikinci günü 5, 6, 7 ve 8. etaplar koşuldu. Castrol Ford Team Türkiye ekibi Serhan Türkkan, Koray Akgün ikilisi 5 ve 6. etapta best time yaparak yerini sağlamlaştırdı. 7. ve 8. etapta ise tempo düşürerek 4 ve 5. zamanları yaparak finişe ulaştılar. Türkkan Akgün 2 dakika 32 saniye zaman farkıyla rally'yi zirvede tamamladı. Gün sonunda Serhan Türkkan'la görüştük.
Bugün biraz daha havanın da etkisiyle tereddütlerimiz oldu ama çok şükür sıkıntı olmadan bitirdik. Kendi şehrimizde bitirmek de tabii güzeldi bir taraftan. Sevenlerimize, destekleyenlerimize çok teşekkür ediyoruz.
Castrol Ford Team Türkiye ekibi Efe Ünver, Bahadır Gücenmez ikilisi de ESOK Rally'sinin başarılı ekibiydi. Rally sonunda Fiesta Rally Cup ikincisi olmayı başardılar. Burak Başlık, Özcan Bahadır ikilisi rally sonunda Fiesta Rally Cup üçüncüsü oldular. Levent Çapçılar, Deniz Gümüş ikilisi son zamanlarda elde ettikleri en iyi başarıyla ESOK Rally'sini tamamladılar.
Sol 4, sol 1 uzun. Dibi sağ 2.
Şapçılar Gümüş ikinci gün birinci etapta ikinci zamanı yaptı. İkinci etapta ise 9. zamanı yaparlarken rally'nin 7. etabında spin atarak zaman kaybettiler ve ikinci oldukları etapta bu kez 12. sırada finish gördüler.
Buçuk 40.
2'ye aldım.
Tamam. Tepe ortadan sağ 2. Hemen
Levent Şapçılar kaybettikleri zamanı geri almak için gaza yüklendi ve rally'nin son etabı aynı zamanda Power Stage yani ekstra puan veren etapta adeta uçarak best time yaptı. Hem etabı kazandı hem ekstra puanı aldı.
Dibi sağ 2, sol yok. Dibi sağ 2,5, çok dibi sol 3.
Rally sonunda Ford Fiesta Rally Cup genel klasman dördüncüsü oldular.
Dibi sağ 2, sol yok.
Rally sonunda Levent Şapçılar ve Deniz Gümüş'e mikrofonumuzu uzattık.
Etaplar güzeldi. 7. etapta biraz yağmura yakalandık. Orada biraz süre verdik ama diğer etaplarda zamanlarımızdan gayet mutluyuz. Güzel zamanlar geldi. Daha iyisi olsun diye uğraşıyoruz.
Memnunuz. Bundan sonra toprak etaplara geçeceğiz. Kocaeli'ne gideceğiz. Ve orada da daha iyi olacağını sanıyorum. Çünkü toprağı zaten her zaman söylüyorum. Toprak en çok daha sevdiğim benim. O yüzden bekliyoruz.
Erdem İlbaylı, Soner Çevik ESOK Rally'si tamamlandığında Fiesta Rally Cup genel klasman 5.si oldular. Hakan Gürel, Çağatay Kolaylı rally'nin ikinci günü tempolarını artırarak kaybettikleri zamanı geri kazanmaya çalıştılar. Ancak yeterli kilometre kalmadığı için rally sonunda Ford Fiesta Rally Cup 6.sı olabildiler. Rally sonunda Hakan Gürel'le görüştük.
Güzel bir yarış oldu. Çok çekişmeli oldu. Keyif aldık. Bayağı ucundan döndük diyelim. Yağmur, asfalt bileşeni zorladı. Herkes zorladı. Bize de zorladı. Çok şükür finish gördük kazasız belasız.
Hakan abinin eline sağlık. Hem yarışta emeği geçenlerin eline sağlık. Güzel bir yarış oldu. İnşallah devamı da güzel gelecek.
Castrol Ford Team Türkiye ekibinden Erol Akbaş, Egemen Dural ikilisi ikinci günde tempolarını korudular. Risk almak istemeyen ekip temkinli davranarak 5. etapta 5. zamanı, 6. etapta 6. zaman, 7. etapta spin atarak zaman kaybettiler ve 13. zamanı yaptılar. 8. etapta ise 8. zaman yaparak rally'de Fiesta Rally Cup 7.si oldular.
Rally sonunda Erol Akbaş'la görüştük.
İlk hedefimiz olan rally'yi bitirme şeyini tamamladık. Ancak bizim için performansımız açısından biraz talihsiz bir yarış oldu. Yağmura yakalandık. İlk günde aracımızın setup'ı çok bize göre değildi. O yüzden biraz kaydık. Dünün ikinci loop'unda biraz daha iyiydik. Bugün yeni setup'la çıktık. İlk loop gayet güzeldi. İkinci loop'ta yağmura yakalandık. Ama çok şükür yine bitirdik. İnşallah ama bir sonraki rally Kocaeli rallisi. Onda şansımız yaver gider. Yine yarışı bitiririz ve hız açısından, performansımız açısından istediğimiz yerlerde oluruz.
Castrol Ford Team Türkiye'nin bir başka ekibi Taner Oruç, Yusuf Çelik ikilisi rally sonunda Ford Fiesta Rally Cup 8.si oldular. Cem Yudulmaz, Ali Emre Yılmaz rally'nin ikinci günü de istikrarlı sürüşlerine devam ederek rally'yi Fiesta Rally Cup 9. olarak tamamladılar. Castrol Ford Team Türkiye ekibi Efe Ünver, Bahadır Gücenmez rally sonunda Fiesta Rally Cup'ta 10. sırada yer aldılar. Özcan Söke, Yüksel Karasu ikilisi rally'nin ikinci günü kontrollü sürüş tercih ettiler. İlk gün iki spin atarak zaman kaybı yaşamışlardı. İkinci gün daha temkinli sürüş tercih ettiler. 5. etapta 10. zaman, 6. etapta 7. zaman, 7. etapta 10. zaman ve 8. etapta ise 9. zamanları yaptılar. 5. etapta bir spin daha attılar. Onu da hatırlatalım. Bu sonuçlarla rally sonunda Ford Fiesta Rally Cup 11.si oldular. Gün sonunda Özcan Söke ile görüştük.
Rally bizim için aslında planladığımız gibi geçti. Arabaya alışmaya çalışıyoruz. Takımla da uyum sağlamaya çalışıyoruz. Etaplar Eskişehir'in her zaman klasik etapları, hızlı etaplar. Yağmurla birlikte birazcık daha herhalde keyifli oldu diye düşünüyorum. Geneli itibariyle güzel geçti diyebiliriz.
Saber Khosravi, Hamad Might Rally'de Fiesta Rally Cup 12.si oldular. Khosravi Might ikilisi Yeşil Bursa Rally'sinde R1 ST sınıfında ikinciye yerleşmelerinin ardından bu kez Fiesta R1T ile liderlik kazandılar ve podyumda kupalarını aldılar. Kemal Çetinkaya, Tolga Tezeken ise rakiplerine oranla daha güçsüz olan otomobilleriyle ellerinden geleni yaptılar. Rally sonunda Ford Fiesta Rally Cup 13.sü oldular. Ant Sunman, Mehmet Akif Yalçın rally'nin 5. etabında mekanik sorun yaşadılar ve yarışa orada veda ettiler. Bu rally'de Fiesta Rally Cup için puan alamadılar. Rally sonunda Castrol Ford Team Türkiye takım direktörü Serdar Bostancı ile görüştük.
Castrol Ford Team Türkiye olarak mutluyuz. Güzel bir rally bizim için. 18 tane otomobilimiz finish yaptı.
Zor bir ralliydi. Özellikle ikinci gün yağmur, kuru, zor etaplar. Eskişehir'in etapları zaten zor etaplar. Bir de hava şartlarıyla boğuşmak durumunda kaldık. Ama her açıdan mutluyuz. Neredeyse katıldığımız bütün kategorileri kazandık. Genel klasmanda da ilk onda 5 tane otomobilimiz var. Genç pilotumuz Ali Türkkan genel klasman ikincisi olarak bitirdi ralliyi. Onun haricinde Fiesta Cup'ta çok büyük bir mücadele oldu. TOSFED Rally Kupası'nı, yani Oğuz Gürsel şampiyonasını yine bizim araçlarımız birinci ve ikinci olarak bitirdi. Serhan Türkkan mesela Fiesta Rally 3 yeni versiyon rally otomobiliyle genel klasman altıncısı olarak bitirdi bu yarışı. Ki yani gerçekten çok büyük bir başarı. Rally 3 sınıfını da kazandı. Yani kazanmadığımız bir şey kalmadı diyebiliriz ama en önemlisi de kazasız belasız neredeyse bütün otomobillerimiz yarışı finişine gelerek mutlu sonu yaşadık.
Genç sporculara koçluk yaparak onların gelişiminde büyük rol oynayan takımın koçu Murat Bostancı'ya genç pilotlarını sorduk.
Evet, Eskişehir Rallisi'ne sezonun 3. yarışının sonuna geldik. Castrol Ford Team Türkiye olarak iyi bir yarış geçirdik. Özellikle yarışın en sonlarındaki son iki etabında, son lupunda yağmur beklentisiyle ilgili iyi bir hazırlık yaptık. Yağmur lastiğine geçtik. Bu Ali'yi genel klasman üçüncülüğünden genel klasman ikinciliğine taşıdı bu lastik tercihi. Onun haricinde gençler sınıfında podyumda iki pilotumuz var. Serhan Türkkan çok iyi bir performans gösterdi. Fiesta Rally 3 ile genel klasman 6.'sı olarak bitirdi. Fiesta Rally Cup'ı kazandı. Ümitcan biraz yarışın başlarında ayarlarla alakalı sorunlar yaşadı. İkinci gün biraz daha yükselmek istiyordu ama o da son loop'taki lastik tercihini kurudan yana kullandı. O yüzden tırmanamadı son loop'ta. Ama sorunsuz, ufak tefek sorunlarla genel olarak bütün çoğu otomobilimizin finişe geldiği bir yarış oldu. Eskişehir Rallisi sonunda artık asfalt yarışlardan toprak yarışlara geçiş zamanı geldi. Bir sonraki yarış Kocaeli Rallisi'nde daha iddialı bir şekilde devam edeceğiz.
Sevgili seyirciler, programımız şimdi sıradaki konuyla devam edecek. Bizden ayrılmayın.